Kültür servisine devam ediyoruz. Üniversiteler politik söylemin, politik eleştirinin sahnesi olduk, ol, oldu her zaman dedik ama üniversiteler aynı zamanda kültürel araştırmalar için, kültürel çalışmalar için de çok önemli bir merkez ve Boğaziçi Üniversitesi elbette ki bu anlamda Türkiye'nin göz bebeği. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki Nâzım Hikmet Kültür ve Sanat Araştırmaları Merkezi'nde çalışmalar bu anlamda sürüyor ve e, doksanıncı doğum gününde andığımız Leyla Erbil'in arşivi de burada bulunuyor ve burada arşiv üzerinde çalışmalar sürüyor. Hem Boğaziçi Üniversitesi'nin kültürel anlamını hem de bu arşivle ilgili çalışmaların bugününü projenin başındaki isim olan akademisyen Olcay Akyıldız'la konuşacağız. Olcay Hanım yayınımızda, merhabalar.
Merhaba, merhaba Aslan.
Evet, Boğaziçi Üniversitesi'ndeki atamayla ilgili başladık, onu konuşarak başladık yayınımıza. İlk olarak size de bunu sormak isterim. Melek Ulu'nun rektör olarak atanmasına akademisyenlerce de protesto ediliyor. Akademisyenler tarafından nedir durum, neden bu protestolar gerçekleşiyor? İlk olarak size bunu sormak isterim.
E, tabii yani aslında zaten e, gündemimiz ağırlıklı olarak bu olduğu için işlerimizi yapmaya devam ederken e, bu meseleyle ilgileniyoruz. Dolayısıyla başlamak için herhalde e, doğru bir nokta olacaktır. E, şimdi her şeyden önce zaten e, siz de söylediğiniz, söylediğiniz rektör ataması diyoruz. E, oysa biz her zaman daha önce de e, rektörün seçilen bir kişi olması gerektiğini, e, kurumun içerisinden, üniversitenin içerisinden mutlaka seçilmiş bir kişinin e, daha sonra e, yine yani hani o süreçte zaten atanıyor ama e, önemli olan seçilmesi ve bunu her zaman savunduk. Dolayısıyla e, kişinin kim olduğundan önce zaten e, rektörün e, hiç bizim bilmediğimiz bir şekilde, e, kurumun bilmediği bir şekilde atanmış olmasını evet e, bütün e, bileşenleriyle üniversite e, protesto ediyor, e, buna karşı çıkıyor. Bir yandan e, tabii en önemli e, sorumluluğumuz bizim öğrencilerimize, öğrencilerle olan işlerimizi aksatmamaya çalışarak, aksatmaması için taleplerde de bulunarak e, itirazımızı dile getiriyoruz. Sizler de görüyorsunuz zaten.
Evet, yakından takip ediyoruz ve az önce de söylediğim gibi üniversiteler kültürel araştırmalar için çok önemli. Boğaziçi Üniversitesi de öyle. Bu yanını da konuşalım isterim. Üniversiteler özgür olsun, özerk olsun diyoruz ama e, mevcut durumdaki o az özerklik de kaybedilirse diyeyim, e, bu kültürel araştırmalar, oradaki arşivler, arşiv çalışmaları nasıl etkilenir sizce bu süreçten?
E, çok e, temel bir meseleden söz ediyorsunuz elbette. E, üniversiteler kurum, e, kurum olarak e, yani bu arşivlerin üniversitelere bağışlanması e, o kuruma olan güvenden kaynaklanan bir şey. Dolayısıyla özgürlüğü ve özerkliğin olmadığı bir noktada e, hem sürekliliği olmayacaktır e, hem de bu çalışmalar e, zedelenecektir.
E, öte yandan bakarsak, yani Boğaziçi Üniversitesi üzerinden konuşursak, e, bizim e, spesifik olarak çalıştığımız Leylâ Erbil Arşivi'nin yanı sıra e, Arşiv ve Dokümantasyon Merkezi'nde pek çok e, farklı arşiv var. Adalet Ağaoğlu arşivinden e, Aziz Ogan'a, Halet Çambel e, arşivine kadar. Bütün bunların e, belli bir biçimde üniversite içerisinde korunması ve bu şekilde üzerinde çalışılmaya devam etmesi çok temel e, ve önemli bir e, mesele. Dolayısıyla o özgürlüğü, özerkliği e, kaybettiğimizde, yani hani bir yandan diyoruz ki bilimsel araştırmalar, bir yandan akademik çalışmalar, aynı şekilde bu tür kültürel meseleler. E, siz adını söylediğiniz Boğaziçi Üniversitesi e, Nâzım Hikmet Kültür ve Sanat Araştırma Merkezi'nde ben bu çalışmaları yürütüyorum. E, bu isimde e, bir devlet üniversitesinde bir araştırma merkezinin e, açılması da ilk defa Boğaziçi Üniversitesi'nde oldu. Bütün bunları korumamız e, ve bu şekilde devam etmesi e, zaten arzumuz. E, yani bu sürekliliğin sağlanması.
Evet, mezun sanatçılar ve yazarlar da bir bildiri yayınladılar. Onlar da e, taleplerini bu yönde dile getirdiler. Çünkü gerçekten çok önemli hem o çalışmaların sürmesi ve hem akademik hem de kültürel anlamda e, geliştirilebilmesi diyelim. E, ve biraz da Leylâ Erbil arşivinden bahsedelim. doksanıncı yaşını kutluyoruz Leyla Erbil'in. E, ve siz son üç yıldır, dört yıldır onun arşivi üzerine önemli bir çalışma yapıyorsunuz. Daha önce de programımıza konuk olmuştunuz. Ee, nasıl bir aşamaya geldi arşivde, neler var yine biraz bahsedersiniz belki. Nasıl dört yılda nasıl yol kat edildi arşivle ilgili?
Evet, siz daha önce beni programa davet ettiğinizde çalışmanın çok başındaydık. Henüz böyle koliler, kalabalık bir malzemenin içerisindeydik. Şu anda kataloglaması bitti, dijitalleştirilmesi de devam ediyor. Fakat tabii biz de her alanda olduğu gibi pandemi dolayısıyla dijitalleştirme aşamasında, sayısallaştırma aşamasında bir parça takvimimizin gerisinde kaldık. Fakat proje ilerledi. Yani bilimsel araştırma projesi olarak yürüttüğümüz projeyi kapattık vakti bittiği için zaten. Burada pek, pek yani pek çok değişiklik oldu tabii. Biraz şaşkındık. Farklı kategorilerle uğraşıyorduk. Zaman içerisinde bunları tasnif ettik. Listesini çıkardık, kataloğu bitirdik. Yakın zamanda yine doksanıncı yaş günü dolayısıyla duyurduk. Kapsamlı bir Leylâ Erbil bibliografyası paylaşmayı düşünüyoruz. Okuyucularla, bizi takip edenlerle online olarak ulaşılacak bir bibliografya olacak bu. Bunun yanı sıra yine hemen bunun peşinden de ilk etapta paylaşacağımız şeylerden bir tanesi katalog olacak. Yani sayısallaştırılmış haline hemen geçemiyor da olsak. Tabii bütün bu süreç içerisinde yine konuştuklarımızla bağlantılı olarak da e, Leylâ Erbil e, her zaman çok e, muhalif olmuş bir insan e, biliyorsunuz. Eleştirisini, sözünü sakınmayan bir yazar. E, Sık sık yani süreç içerisinde onun da e, bir takım meselelerde e, eleştirel olarak nasıl direndiğini e, görüyoruz. Yani o arşiv çalışmasıyla içinde bulunduğumuz kurum içerisindeki e, direniş diyeceğim ona, e, ikisi arasındaki ilişkiyi de bu son günlerde sık sık düşünüyorum aslında.
Ee, Leyla Erbil'in olaylar karşısında ne tepki vereceği benim sık sık aklıma gelir. Hayatta olsaydı ne derdi acaba diye. Ee, ve şimdi hayatta olsaydı arşivinin Boğaziçi Üniversitesi'nde e, olduğunu da bilerek herhalde eylemlerde en ön sırada olurdu diye düşünüyorum ben de akademisyenlerle birlikte, değil mi?
Ben de muhakkak gelirdi diye düşünüyorum. E, zaten biliyorsunuz her zaman e, yani e, hayatının son döneminde de pek çok eylemde hep e, ön sırada bir isimdi Leyla Erbil. Muhakkak e, gelirdi, katılırdı e, diye düşünüyorum ama yazdıklarıyla zaten e, bize güç vermeye devam ediyor. O önemli bir şey. E, sadece yayınlamış olduğu yazdıklarıyla değil, onun dışında da biriktirdiği yazılar, üzerinde düşündüğü meseleler, bunları da arşivde gördüğümüzde e, ben aslında üstelik de bize hep karanlık şeyler anlatmış olmasına rağmen e, yine de benim içimi e, özellikle edebiyatın gücünden de gelen bir e, daha iyimser bir şey kaplıyor.
Evet, e, bibliografya çalışmasını duyurdunuz. Ben edebiyat mezunu olduğum için oldukça aşinayım bu kavrama ve neden önemli olduğuna. Anlatır mısınız araştırmacılar için nasıl bir kolaylık sağlayacak? Çünkü bugüne kadar yapılmış en kapsamlı çalışmalardan biri olacak bu.
Evet tabii daha önce yapılmış bibliografya çalışmalarına elbette çok şey borçluyuz. Onları bir e, temel olarak e, alıyoruz. Elmas Şahin'in, Nilay Özer'in hazırlamış oldukları, e, daha erken dönemde hazırlamış oldukları bibliografyalar var. Fakat o tarihlerden sonra yazılmış makaleler, yeni tezler, bütün bunlar eklendi. Ama aynı zamanda biz hem Leyla Erbil'in kendi yazdığı tüm eserlere ulaşmayı, farklı dillerdeki çevirilerinin hepsinin listesini çıkarmayı, aynı zamanda üzerine yazılmış kitapları, kitap bölümlerini, makaleleri, farklı dillerdeki makaleleri, tanıtım yazılarını hepsini toparlamaya çalıştık. Bunun bir kısmı arşivde kendi sakladığı yazılarda elbette bu bibliografyaya katkı sağladı. Bir de burada tabii yine bu bibliografyayı anlamlı kılacak şeylerden bir tanesi, bizim daha önce Nâzım Hikmet bibliografyasını da yine merkezin web sayfasında görmek, takip etmek, aramak mümkün. Çeşitli arama alternatifleri var. Dolayısıyla siz işte Leyla Erbil üzerine yayınlanmış bütün Fransızca makaleleri, yani belki sayıları o kadar çok değil ama ya da kronolojik olarak farklı şekillerde arayıp bir araya getirme imkanı bulacaksınız. Dolayısıyla daha bu e, dijital e, beşeri bilimler alanına da katkı sunabilecek şekilde paylaşmayı e, planlıyoruz.
Olcay Hanım, son olarak şunu sormak isterim. Leyla Hanım'ın kaybından bu yana biz dört gözle onun ardından kalanların yayınlanmasını bekliyoruz. Mektupları olsun, diğer e, biliyorum ki pek çok şey var arşivde. E, bu arşiv çalışmasının önceliği kitaplaştırmak değil belki ama biz orada olanları ne zaman okuyabileceğiz? Makaleler olsun, diğer yayınlar olsun, ne zaman okurla ya da araştırmacılarla buluşacak?
Evet, burada aslında en çok merak edilen tabii yani arşivi açmak ve onların ulaşılır olması ama üzerinde çalıştıktan sonra da bir yayına dönüşmesi. Bizim temel amacımız, yani ben bir akademisyen olarak aslında ilk eğilimim bununla ilgili bir yazı yazmak ya da bununla ilgili bir kitap yayınlamak olur. Fakat o kadar kıymetli bir malzemeyle karşı karşıyayız ki işin diğer kısmını tabii ki öncelikli olarak zaten üzerinde çalışmak için de tasnif edilmesi gerekiyordu. Şimdi öncelikle beklediğimiz aslında Leyla Erbil'in Yayın Evi İş Bankası e, Kültür Sanat Yayınları e, defterlerinden bir e, seçki yayınlayacaklar bildiğim kadarıyla. Daha sonra defterler de arşive e, gelecek. Biz henüz e, defterler üzerine çalışamadık. E, Onlar bize ulaşmadı. Onun dışındaki el yazıları, mektupları e, elimizde. Mektuplar söz konusu olduğundaysa e, çok hızlı davranılamıyor. Çünkü e, siz de biliyorsunuz telif e, meseleleri, yani Leyla Erbil'e yazılmış olan bir mektubun e, nesne olarak Leyla Erbil arşivine ait ama yayınlamaya kalktığınızda o zaman e, mektubu yazan kişilerin e, mirasçılarıyla e, iletişime geçmeniz gerekiyor. Burada da belki yine en somut e, planladığımız, e, yani yayına hazırlamak istediğimiz e, mektuplar olarak Nermin Menemencioğlu'nun mektuplarından e, söz etmek isterim. E, Tuhaf Bir Kadının çeviri sürecinde Leyla Erbil'le çok uzun yıllar e, mektuplaşıyorlar. E, İngilizceye çeviriyor Tuhaf Bir Kadını. O zaman yayınlatma imkanı bulamıyor. Fakat o mektuplar çok kıymetli mektuplar. Hem daha genç bir Leyla Erbil'in e, daha tecrübeli bir çevirmen Nermin Menemencioğlu'na yazdığı mektuplar. Aynı zamanda Türkiye sanat kültür ortamıyla ilgili bilgiler var. Üstelik de kendi metniyle ilgili e, geri bildirimleri var. Biz bir süredir aslında Leyla Hanım'ın Nermin Menemencioğlu'na yazdığı mektupların peşindeyiz. Yine o da pandemi dolayısıyla İngiltere'de şu an, yani mektuplar eğer varsa ulaşabilirsek İngiltere'de henüz adım atamadık ama en azından Nermin Menemencioğlu'nun yazdığı mektupların yayınlanması konusunda mirasçılarından onay aldık. Onu yayına hazırlamayı planlıyoruz.
Ee, Olcay Hanım, konuşacak çok şey var ve arşivle ilgili her şeyi elbette çok merak ediyoruz. Ee, isteriz ki siz zaman zaman adım adım bizim yayınımıza katılın ve arşivde alınan yolu anlatın. Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için bu seferlik.
Ben de çok teşekkür ederim. Hem üniversiteye hem Leyla Erbil'e göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkürler.
Çok teşekkürler, sağ olun.